Size merhaba arkadaşlar. Bugün Steal a Brainrot'ta takas yapacağız. Bu arada benim ismim Papro Aras on sekiz. İşte base'im böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle. Base'imizi kapayalım. Bakın burada La Cucaracha'mız var. Burada en iyi Brainrot'um bu arkadaşlar. Chicleteira, Bicicleteira. on yedi milyon veriyor saniye başına. Üst katımıza geldiğimizde bura boş. Burada potos potumuz var yirmi milyonluk. Burada e, Six Seven'ımız var. Burada Bisonte Jupiter'imiz var. Los Orcalitos var. Semini Spiderini var. Ve burada da Extinct Tralalero var. Arkadaşlar bu değerli. Bu balık etkinliği gittikten sonra bu bir daha hiç gelmeyebilir. Ve arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Daha fazla takas yapmak istiyorsanız bakın burada hes hesabım işte base'im böyle çekebilirsiniz burada fotoğraf. Yani böyle şu an yani ne demeyi hmm, aklıma bir şey gelmiyor. Neyse arkadaşlar. Siz buradan bana ismi, Roblox'ta ismimi yazarak böyle bir şey yapabilirsiniz. Görüşürüz. Durun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Dur abi. Oyuna girsen senden gireceğim sonra sen çıkarsın.